Merhaba değerli İnoto takipçileri. Bugün sizlerle Tucson modelimizin yeni donanım seviyesi olan Prime Plus paketi inceleyeceğiz. 2021 model yılında Tucson benzinli motor seçeneğimizin sadece tek bir paketi bulunurken 2022 model yılında bu paketin yanında iki paketimiz daha ekleniyor. Prime Plus ve N-Line'de artık Tucson'un benzinli motor seçeneğinin paketleri içerisinde yer alacak. Karşımızda bulunan Prime Plus paketimizin en belirgin özelliklerinden bir tanesi de 19 inç elmas kesim çelik jantları. Çift yönlü açılabilir panoramik cam tavanda Prime Plus pakette standart donanım olarak yer almakta. Konfor pakette bulunmayan şerit takip ve sürücü asistanı özelliği de Prime Plus paketimizde mevcut. Kolay kullanım sağlayan vites kulakçıkları ve elektronik vites panelimizde bu araca şık bir görüntü sağlıyor. Dizel Prime pakette başlayan çift bölgeli dijital klima donanımında bu araçta görmekteyiz. Yine dizel elit pakette görmeye alıştığımız deri koltuk döşemelerimizi benzinli motor seçeneğinde görmekte yüzümüzü güldürüyor. Tüm Tucson paketlerinde standart olarak bulunan bagaj perdesini bagaj alanını kullanacağınız zaman pratik bir şekilde saklama alanına yerleştirebilirsiniz. TUCSON Prime Plus paketimizin önemli ve diğer paketinden ayırt edici detaylarını siz değerli takipçilerimize sundum. Diğer Hyundai modellerimizin detaylı inceleme videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve ayrıca araçlarımızı daha yakından incelemek ve test sürüşü yapmak için sizleri HB İnoto Hyundai plazamıza bekliyoruz.